Herkese merhaba. Bugün zihin açıcı bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle. Toplam sembolü n büyük eşittir bir, yani n eşittir birden sonsuza kadar. Kosinüs iki n x bölü n. Evet, bu işlemin sonucunun ne olduğunu merak ediyoruz. Ee, her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçeceğim. Ama öncesinde e, bu aslında yapacağımız, yani bu işlemin sonucunu bulurken aslında e, birçok e, integral sorusu çözülürken kullanılan bir bağıntıyı da göstermiş olacağız. Yani bu sorunun sonucu aslında bazı integral sorularının çözümünde bir input olarak, yani bir girdi olarak kullanılıyor. Şimdi gelin bu soruyu nasıl çözeceğiz bir bakalım. Şimdi öncelikle ln x fonksiyonunun Taylor açılımı neydi? Toplam sembolü n büyük eşittir bir, eksi bir üzeri n eksi bir, x eksi bir üzeri n bölü n. Evet, merak edenler sağ üst köşedeki linke tıklayarak bu ln x fonksiyonunun Taylor açılımını o videodan izleyebilirler. Şimdi burada x gördüğüm yere bir artı x yazarsam ne olur? Sol taraf ln bir artı x olur. Dolayısıyla ln bir artı x'in açılımını bulmuş oluruz. Tabi burada da x yerine ne yazıyoruz? bir artı x yazıyoruz. bir artı x yazınca birler gitti. Dolayısıyla x kaldı. Yani ln bir artı x'in de Taylor açılımı ne oluyor? Toplam sembolü n büyük eşittir bir, eksi bir üzeri n eksi bir çarpı x üzeri n bölü n. Şimdi x gördüğümüz yere eksi x yazalım. Bu durumda ln bir eksi x ne olacaktır? Toplam sembolü n büyük eşittir bir, eksi bir üzeri n eksi bir, eksi x üzeri n bölü n. Şimdi eksi x üzeri n'i eksi bir üzeri n çarpı x üzeri n şeklinde yazabiliriz. Eksi bir üzeri n ile de bakın şuradaki eksi bir üzeri n eksi biri çarptığımız zaman üstler toplanır. Yani eksi birin iki n eksi birinci kuvveti. Yani eksi birin tek kuvveti. Burada sonuç olarak eksi bir döndürür her zaman. Dolayısıyla formumuz eksi toplam sembolü n büyük eşittir bir, x üzeri n bölü n oldu. Şimdi ln bir eksi x'i başka nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz. Eksi ln bir bölü bir eksi x. Yani bir eksi x nedir? bir bölü bir eksi x'in eksi birinci kuvvetidir. Dolayısıyla o, o eksi biri de e, daha doğrusu şöyle diyelim. bir eksi x'in eksi birinci kuvvetini, daha doğrusu bir bölü bir eksi x'in eksi birinci kuvveti bir eksi x'e eşittir. Dolayısıyla bir bölü bir eksi x'in de eksi birinci kuvveti o eksi bir de logaritmanın önüne katsayı olarak geldi. Dolayısıyla eksi ln bir bölü bir eksi x şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bu ne eşitmiş? Eksi toplam sembolü n büyük eşittir birden e, sonsuza kadar x üzeri n bölü n.
Her iki tarafı da eksi bir ile çarptığımız zaman bu durumda ln bir bölü bir eksi x'in açılımı da toplam sembolü n büyük eşittir bir, x üzeri n bölü n oluyor. Şimdi bunu bulduk. Şimdi burada x gördüğümüz yere e üzeri iki ix yazalım. Dolayısıyla ln bir bölü bir eksi e üzeri iki x ne olacaktır? Toplam sembolü. Burada da x gördüğümüz yere e üzeri iki x yazarsak toplam sembolü n büyük eşittir bir, e üzeri iki i n x bölü n. Dolayısıyla şurası da bakın bir bölü bir eksi e üzeri iki x de bir eksi e üzeri iki x'in eksi birinci kuvvetine eşittir. O eksi bir de logaritmanın önüne geldi. Dolayısıyla eksi ln bir eksi e üzeri iki x eşittir. Toplam sembolü n büyük eşittir bir, e üzeri iki n x bölü n. Birinci bağıntı olarak bunu bir kenara yazalım. Evet, bu bağıntıyı kullanacağız. Devam edelim. Şimdi Euler açılımından biliyoruz. Orada teta eğer iki n x ise dolayısıyla e üzeri i çarpı iki n x eşittir kosinüs iki n x artı i sinüs iki n x olacaktır. Şimdi bakın sağ taraftaki ifade bir karmaşık sayı. Reel kısmı kosinüs iki n x, sanal kısmı sinüs iki n x. Sol tarafta da bir karmaşık sayı var. Dolayısıyla bu iki karmaşık sayı birbirine eşitse reel kısımlar birbirine, sanal kısımlar da birbirine eşit olmak durumunda. Dolayısıyla buradaki karmaşık, yani eşitliğin sağındaki karmaşık sayının reel kısmı kosinüs iki n x olduğu için o zaman kosinüs iki n x soldaki, yani eşitliğin sonundaki şu karmaşık sayının reel kısmına eşit olmak zorunda. Yani ikinci bağıntı olarak kosinüs iki n x eşittir e üzeri i çarpı iki n x karmaşık sayısının reel kısmı. İkinci bağıntımız. Şimdi z bir karmaşık sayı olmak üzere z eşittir r çarpı e üzeri i teta şeklinde yazabiliriz. Polar gösterimi karmaşık sayıların. Her iki tarafın, bu eşitliğin her iki tarafının doğal logaritmasını aldığımız zaman ln z eşittir. Bakın çarpım halinde, dolayısıyla ln r çarpı e üzeri i teta'yı da ln r artı ln e üzeri i teta şeklinde yazabilirim. I teta katsayı olarak öne geçti. Ln e de bir olduğu için sağ taraf ln r artı i teta oldu. Şimdi r neye eşit? R aslında bu karmaşık sayının, yani polar gösterimdeki r çarpı e üzeri i teta karmaşık sayısının e, sıfır noktasına olan uzaklığı. Dolayısıyla aslında o karmaşık sayının modülü, yani uzunluğu. Dolayısıyla r gördüğümüz yere bakın z karmaşık sayısının modülü şeklinde yazabiliriz. Yani ln mutlak değer z artı i teta. Dolayısıyla bakın burada da sol tarafta bir karmaşık sayı var. Ln z. Sağ tarafta da bir karmaşık sayı var. Sağ taraftaki karmaşık sayının reel kısmı bakın ln mutlak değer z. Burası reel kısmıdır. Çünkü bir karmaşık sayının uzunluğu bir reel sayıdır. Dolayısıyla logaritması da bir reel sayıdır. Dolayısıyla ln mutlak değer z bir e, sağdaki ifade, yani sağdaki karmaşık sayının reel kısmını oluşturuyor. Teta ise sanal kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla böyle bir eşitlik varsa sol taraftaki de bakın bir karmaşık sayı. Dolayısıyla reel kısımlar birbirine, sanal kısımlar birbirine eşit olmak zorunda. Bu durumda ln z karmaşık sayısının reel kısmı ln mutlak değer z'ye eşit olmak durumunda. Dolayısıyla üçüncü bantı olarak da bunu bir kenara yazalım. Şimdi bir eksi e üzeri i, e üzeri iki x. Şimdi bunu yazalım. Bunu nasıl yazacağız? Bakın şurada ifademizde e, bakın şurada ln bir eksi e üzeri iki x var. Şu bir eksi e üzeri iki x'i kullanacağımız için onu şimdi biraz açalım. Şimdi bir eksi e üzeri iki x yine Euler özdeşliğinden e üzeri iki x neydi? Kosinüs iki x artı i sinüs iki x. Dolayısıyla bir eksi şeklinde yazarsak bir eksi kosinüs iki x eksi i sinüs iki x. Şimdi sol taraftaki karmaşık sayının, şu karmaşık sayının modülü sağ taraftaki şu karmaşık sayının reel kısmı nereden oluşuyor? bir eksi kosinüs iki x'ten. Sanal kısmı ise sinüs iki x'ten oluşuyor. Dolayısıyla modülünü bulurken reel kısmının karesi artı sanal kısmının karesi ve tamamının karekökü şeklinde yazıyoruz. Yani a artı bi şeklindeki bir karmaşık sayının modülü neydi? Karekök içerisinde a kare artı b kare. Aynen onu uyguluyorum. Dolayısıyla bir eksi kosinüs iki x'in karesi artı sinüs kare iki x. bir eksi kosinüs iki x'in karesini açalım. bir eksi iki kosinüs iki x artı kosinüs kare iki x artı sinüs kare iki x. Şuradan bir gelir. Burada da bir var. Dolayısıyla <clears throat> iki ortak. Bakın iki eksi iki kosinüs iki x. ikiyi de dışarı aldım kök iki olarak. Kökün içerisinde bu durumda bir eksi kosinüs iki x kaldı. Şimdi kosinüs iki x de bir eksi iki sinüs kare x, iki x'e, şey, bir eksi iki sinüs kare x'e eşit. Birler gitti. Bu ikiyi de yine dışarı aldım. Kök iki olarak. Dolayısıyla kök iki çarpı kök iki olduğundan sonuç iki sinüs x çıkıyor. Yani bir eksi e üzeri iki x karmaşık sayısının modülü iki sinüs x'e eşit çıkıyor. Şimdi sorumuza gelelim. Toplam sembolü n büyük eşittir bir kosinüs iki n x bölü n. Bunu merak ediyorduk. Şimdi kosinüs iki n x biraz önce bulduk. Neye eşitti?
Bakın kosinüs iki n x e üzeri i çarpı iki n x karmaşık sayısının reel kısmından oluşuyordu. Daha doğrusu reel kısmına eşitti. Kosinüs iki n x'i yerine onu yazdım. Dolayısıyla reel kısmı, dolayısıyla şu serinin reel kısmı, şu serinin reel kısmı yani kosinüs iki n x e üzeri i çarpı iki n x karmaşık sayısı bu. Dolayısıyla buradaki bu işlemin sonucundan, yani bu işlemin sonucunda dönen karmaşık sayının reel kısmı neye eşit olacak? Şuna eşit olacak. Şimdi e üzeri i çarpı iki n x neydi? Daha doğrusu şu ifade, yani toplam sembolü n büyük eşittir bir, e üzeri i çarpı iki n x bölü n neye eşitti? Bakın şuradaki diğer bir bağıntımız. Şu bağıntı. Bakın bu neye eşitti? Eksi ln bir eksi e üzeri iki x. Yani şu ifade yerine eksi ln bir eksi e üzeri iki x yazabiliriz. Dolayısıyla şu eksi de öne geldi. Dolayısıyla eksi ln bir eksi e üzeri iki x'in reel kısmı. Şimdi ln bir eksi e üzeri iki x'in reel kısmı, üçüncü bağıntımız. Bakın ln z'nin reel kısmı ln mutlak değer z'ydi. Dolayısıyla burada e, ln bir eksi e üzeri iki x karmaşık sayısının reel kısmı ln bir eksi e üzeri iki x'e eşit, daha doğrusu onun modülüne, yani e, mutlak değerce eşit olacaktır. Buradaki z bir eksi e üzeri iki x. Dolayısıyla ln z'nin reel kısmı eşittir ln mutlak değer z. Z eşittir bir eksi e üzeri iki x. O bağıntıyı <clears throat> üç numaralı bağıntıyı kullandım. Peki ln bir eksi e üzeri iki x neydi? Biraz önce hesapladık. iki sinüs x, bakın bir eksi e üzeri iki x'in modülü iki sinüs x'ti. Dolayısıyla ln iki sinüs x oldu. Dolayısıyla önünde de şurada eksi var. Dolayısıyla asıl bizden istenen, yani toplam sembolü n büyük eşittir bir, kosinüs iki n x bölü n serisinin sonucu eksi ln iki sinüs x çıkıyor. Evet. İşte bu bağıntı birçok integral sorularında bir girdi olarak kullanılıyor. Şimdi bir de bunun kosinüs versiyonu var. Ona da bir bakalım. Şimdi Şu bağıntıyı aynen aldım, buraya yazdım. Toplam sembolü n büyük eşittir bir, kosinüs iki n x bölü n eşittir eksi ln iki sinüs x. Şimdi burada şöyle bir dönüşüm yapalım. X pi bölü iki eksi x olsun. Yani x gördüğümüz yere pi bölü iki eksi x yazalım. Dolayısıyla x yerine pi bölü iki eksi x yazarsak ne olacaktır? Sinüs pi bölü iki eksi x nedir? Kosinüs x'e eşittir. Dolayısıyla sağ taraf eksi ln iki cos x oldu. Sol tarafta da yine x gördüğümüz yere pi bölü iki eksi x yazarsak, şurada e, x gördüğümüz yere pi bölü iki eksi x yazarsak sadeleştirdiğinde bu kosinüs pi n eksi iki x n bölü n olur. Toplam sembolü n büyük eşittir bir. Kosinüs pi n eksi iki x n bölü n. Şimdi bakın n eşittir bir için, n eşittir bir için kosinüs pi eksi iki x. Nedir bu? Eksi kosinüs iki x'tir. N eşittir iki için iki pi eksi dört x. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Kosinüs dört x. Yani n eşittir bir için eksi geliyor. N eşittir iki için artı geliyor. N eşittir üç için yine eksi geliyor. Dolayısıyla bunu da eksi bir üzeri n şeklinde yazabilirim. Yani bu ifade yerine ne yazabilirim? Eksi bir üzeri n kosinüs iki x n veya iki n x. Eksi bir üzeri n kosinüs iki n x bölü n. İşte e, bu da bu yapıda eksi ln iki kosinüs x'e eşit. Yine ileride çözeceğim bir integral sorusunda bu bağıntıyı kullanıyor olacağız. O yüzden bu videoda bu bağıntıyı da vermek istedim. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.